Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bugün supla yapımını göstermeye çalışacağım inşallah. Şöyle bir takımımız var. Bunun videosu var. Runner'ını yaptım. Aynı şekilde takım olarak suplaları da düşünüyorum birlikte kullanmak için. Şöyle suplalarımız kendinden cepli, kaşık çatal koymak için. Bunların ölçülerini vereceğim şimdi. Şöyle suplalarımızın yapımıyla başlıyorum. Cep bölümünün ölçüsü şöyle 21 santim boyunda, 16 santim genişliğinde. Bütün çevresini şöyle birer santimden katlama yapacağım. Şöyle ben ekranda gözükmesi için iğneledim. Normalde ütüyle birer santim yapacağız. Cep kısmımız bundan ibaret. Şimdi suplalarımızın ölçüsüne geliyoruz. Boy olarak 53 santim, katlama payları içinde 8 santimlik bir katlama payım var. Boy en olarak da 43. Bütün kenarlarını overlock gidip şöyle 4 santim katlama şeklinde olacak. Katlama yapmayacağız. Köşe teknikli yapacağımız için direkt katlaması kendiliğinden olmuş oluyor. Önce overlocklarını gidelim. Overlock'unu da gidiyorum. Kenarların overlock'unu da bitirdikten sonra şimdi köşe katlamasına geçiyoruz. Burada yapmamız gereken şöyle kumaşımızı iki kat üçgen şekline getiriyoruz. Şuraların birbir üstüne güzel bir şekilde gelmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Onları düz bir şekilde getirdikten sonra sorunsuz köşemiz olacaktır.
Kaç santimlik bir köşe yapmak istiyorsak onun iki katının ölçüsünü almamız gerekiyor. Ben 4 santimlik bir köşe yapacağım. O yüzden 8 santim bir ölçü alıyorum. Şöyle 8'i işaretledim. Sonra işaretledikten sonra bu 8 olan kısımdan cetvelimin şurasından koyuyorum. Şuradaki katımızın, cetvelimizin şu kenarı çok güzel bir şekilde denk getirdiğimizde işaret koyduğum yerden ölçümü aldım. Burası da çok güzel bir şekilde şöyle gösteriyorum. Aynı şekil geldikten sonra köşemiz olmuştur, tamamdır. Şöyle çiziyorum. Bu çizdiğim yeri dikeceğiz makinede. Dört bir köşesinin de aynı şekilde ölçüsünü bu şekilde alıyorum. Diğer köşelerde aynı şekilde çizdiğim yeri makinede dikeceğiz. Ve köşemiz, katlama şeklimiz oluşmuş olacak. Dört bir köşesinin de çizimimi yaptım. Şimdi makinede dikime geçiyorum. Şöyle çizdiğim çizginin tam üzerinden dikiyorum. Diktikten sonra şöyle yarım santimden şuraya da bir çıt atıyoruz. Şöyle ayırdığımda köşem şu şekilde kendiliğinden olmuş oldu. Katlamaları da direkt kendiliğinden vermiş oldu. Dört bir köşesini de aynı bu şekilde yapıyorum. Dikişine devam edip bitirdikten sonra ütüde düzelteceğim. Zaten katlama şeklini direkt kendi vermiş oldu. Şöyle döndürmemizi yaptıktan sonra şöyle direkt ütüsünü üstüne basacağız. Bu kadar. Katlama şeklimiz falan hepsi birden oluşmuş oluyor. Şimdi sadece şuradan böyle bir ütü yapacağım. Ütüsünü yaptıktan sonra şimdi ister dikişle dikin, ister zikzak ayarıyla dikin. Kumaşınız sade ise piko da yapabilirsiniz. Ben bugün zikzak ayarıyla dikeceğim.
Şöyle üstten dikiyorum. Alttan da dikebilirsiniz. Fark etmez. Böylece devam ediyorum. Dört bir kenarını dikişini zikzak ayarımla devam ediyorum. Şöyle cebimizi suplamıza yerleştirmeden önce şu kısımdaki dantelimizi yerleştirip dikeceğim. Şimdi makinede burun dikişini yapıyoruz. Üstten ve alttan beyaz kısımlarından dikiyorum. Şöyle cep yerleştirmesine geçiyorum. Ben hepsini sağ taraftan yerleştirdim. Ama siz isterseniz ikisini sağdan, ikisini soldan yerleştirebilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Şöyle karşılıklı kenarının dikişini yapacağız. Şöyle sıfır kısımdan dikiyorum dikişimi. Üçüncü kenarımı da son kenarımı da dikiyorum. Şöyle tam bir sıfır dikişi elde ediyorum. Dikişimi de bitirdim. Şöyle fazlalık kısmını temizliyorum güpürümün. Şöyle sıfır dikiş dediğim direkt sıfırdan bir dikiş yaptım. Şimdi suplalarımın son halini göstereceğim. Ben çalışmalarımı bitirdim. Suplalarımın yapımını bitirdim. Şöyle masama da yerleştirdim. Kendinden cepli yapmıştık. Çatal bıçağımızı da yerleştirdim. Tabaklarımızı da koydum. Şeklini de görmenizi istedim. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.